Yani istemedi derken hiç bu maç kafasında böyle yokmuş gibi oynadı.
Maç öncesinde oluyor tabii o hazırlıklar ama Günay oynadığı için o hazırlıkta taca çıkmış oldu yani üstüne konuştuğumuz sohbet.
Hayır, ben bir şey göstereceğim ya. Ben bir şey eleştiri yapacağım.
Yani Uğurcan'la şeyi var mı diye.
Uğurcan'la istiyorum ben.
Uğurcan'la Ederson elimizde var mı?
Ha, takım
Olması lazım.
Arkadaşlarıma sorayım.
belki
Dün verdiniz ya.
E, o dün bir anda gelmez. Sormuş olayım arkadaşlarıma. Eğer getirebilirseniz e, ilerleyen dakikalarda üstüne bakarız.
Versinler. Ben bir şey söyleyeceğim. Onun için istedim yani.
Uğurcan ve Ederson'un mukayesesini görmek istiyor Levent Tüzemen.
Evet.
Bu arada Günay tercihini de tabii ki sorgulayabiliriz.
Eleştiriyorum. Onun için eleştiriyorum. Güney'e niye Ante, şey, Trabzon maçını oynatmıyorsa Fener maçını oynatıyorsun? Orada oynatıp burada Uğurcan'la oynasan saygı duyarım sana. Ben ben onun ben daha evvel oynadı zaten finalde.
onurlandırmak istedi çocuğu.
Trabzon finalinde oynadı, onurlandı. Şu anda Uğurcan yeni kaleci.
E, bu da öyle.
on dört yıldır oynuyor Muslera. Onun için